Varmış bir yokmuş. Ben dedemin beşiğini sallarken, develer atlara binip geziye çıkarken, Yedi Derya adasının güzel mi güzel bir kuşu varmış. Bu ateş tanrısının kuşuymuş. Bülbülün güle ve tanrıların birbirlerine mektuplarını götürürmüş. Her gittiği yerde sevdiğini anlatırmış. Bu ateş kuşu bir gün yine mevsim ananın mektubunu e, ilkbahara götürürken yolu Kaf Dağı'na düşermiş. Orada asırlar önceki sevdiği aşığı görmüş. Rüzgar tanrısının onların aşkını kıskanıp aşığı bir heykele, kendisini de ateş kuşuna çevirdiği aklına geldikçe rüzgarı daha hızlı yırtıp gideceği yere daha hızlı ulaşırmış. Yine bir gün ateş kuşu çok dertliydi. Derdini dağlara, buluta, yıldızlara anlatırdı. Bir de arkadaşı Jüpiter vardır tabii. Her ay bir kez onun yanına muhakkak giderdi. Bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim ederler ya. İşte bu harflerin örgüsünden oluşan güzelim kelimelerin dediği gibi Jüpiter de dertlidir. Rüzgar tanrısından çok nefret edermiş. En büyük düşmanlarından biridir. Bütün tanrılar ondan çok nefret ederler. Çünkü rüzgar tanrısı bütün sevenleri çok kötü cezalandırıp ayırmıştır. Yeniden huzur ve mutluluk isteyen bütün tanrılar birleşir, ateş kuşunu ve sevdiği aşkını eski haline getirirler. Daha sonra güçlerini birleştirip sevgiyle arttırarak rüzgar tanrısının sonsuza kadar yok ederler. Böylece Yedi Derya Adası da korktuğu rüzgar tanrısından kurtulmuş olur. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler, bulutlar, yıldızlar, tanrılar sonsuza kadar dek onsuz bir hayatı kutlayıp mutlu yaşarlar. Onlar ermiş muradına, e biz çıkalım kerametine.